Tarih sadece olaylar dizisi değil, aynı zamanda anlatıların ve belleğin savaşıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana nesilden nesile aktarılan, ders kitaplarımıza dahi sızmış güçlü bir anlatı var. Araplar bizi sırtımızdan vurdu. Bu ifade özellikle Birinci Dünya Savaşı'nın son dönemlerindeki bazı olaylara dayanarak Osmanlı'nın çöküşünde ve Anadolu'nun yalnız kalmasında Arap halklarının ihanetini temel gerekçe olarak gösterir. Ancak bu anlatı tarihsel gerçekliğine kadar yansıtıyor. Bu söylem günümüz Türkiye'sinin Orta Doğu politikalarını nasıl etkiliyor? Bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ezber bozan ve tartışma yaratan çıkışını inceleyeceğiz. Kendisi bu masalın on yıllardır ısıtılıp önümüze getirildiğini çok net ifadelerle belirtiyor. Şimdi ilk olarak bu tartışmanın fitilini ateşleyen o anları hep birlikte izleyelim. Lütfen dikkat kesilelim.
Bakın, bize on yıllar boyunca aynı masalı anlattılar. Bugün de aynı masalı ısıtıp ısıtıp önümüze getiriyorlar. Neymiş efendim? Araplar bizi sırtımızdan vurmuş. Hadi oradan. On yıllar boyunca Acem'e, Arap'a, Müslümanlara, tarihi coğrafyamıza, gönül coğrafyamıza, dostlarımıza, kardeşlerimize sırtlarını döndüler, sermayeyi bile renklere ayırdılar. Amerika, Avrupa, Rusya, Çin bizim gönül coğrafyamıza yatırım yaparken, oradan yatırım çekerken içeride bir çete Arap sermayesi diyerek, yeşil sermaye diyerek, irtica diyerek bizi sırtımızdan vurdular. Bu yalanı söyleyerek Türkiye'ye en büyük kötülüğü yaptı, en büyük zararı verdiler. Biraz önce de söyledim. Onlar devasa yolsuzluğun, pisliğin, bataklığın üzerini örtmeye çalışırken biz pergel gibi bir ayağımız Ankara'da, diğeriyle bütün dünyayı, bütün gönül coğrafyamızı karış karış dolaşıyor, barışın, huzurun, adaletin mücadelesini veriyoruz. Biz gençler unutmayın, devletlerden bir devlet değiliz. Biz milletlerden bir millet değiliz. Biz Selçuklu ve Osmanlı gibi iki büyük cihan devletinin mirasını ve tecrübesini kanında, canında, ruhunda, zihninde hala diri tutan bir milletin fertleriyiz.
Bizim millet olarak kökleri milattan önceki asırlara giden bir ordu tecrübemiz var. Bizim devlet kurma, devlet idare etme tecrübemiz var. Bizim medeniyetler inşa etme tecrübemiz var. Tarih bize son derece tabii olarak sahip olduğumuz tecrübelerle bir miras yüklüyor. Biz bir gece yatıp sabah bütün irtibatlarından, bütün kardeşlik hukukundan, mirasından, mesuliyetlerinden azade olmuş bir millet olarak uyanamayız. Bu mümkün değil. Hiç kimse bu sözlerimi farklı yerlere çekmeye yeltenmesin. Her zaman ifade ediyorum. Bizim hiçbir ülkenin topraklarında gözümüz yoktur, olamaz. Hiçbir ülkenin iç işleri bizi ilgilendirmez. Her ülkenin bağımsızlığına sonsuz derece saygılıyız. Ancak bizim ecdadımızdan gördüğümüz üzere gönül coğrafyamıza, insanlığa, insani değerlere de sırtımızı dönme lüksümüz yok.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerinin ana hatları ve benim bu konudaki analizim şunlardır. Erdoğan, "Araplar bizi sırtımızdan vurdu" anlatısını bir masal olarak nitelendiriyor. Bu onun için tarihsel bir gerçeklikten çok toplumsal hafızaya yerleştirilmiş siyasi amaçlı bir kurgu anlamına geliyor. Hadi oradanın anlamı, bu sert ve kısa ifade bu anlatının asılsızlığını, eskimişliğini ve reddedilmesi gerektiğini vurguluyor. Bu geleneksel Türk dış politikalarında ve tarih eğitimindeki bir tabuyu yıkma girişimidir. Jeopolitik çıkarım. Türkiye son yıllarda Orta Doğu'da da daha aktif ve angaje bir politika izliyor. Bu eski ihanet söylemini reddetmek, Türkiye'nin Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer Arap ülkeleriyle ilişkilerini tarihin yükünden arındırma ve yeni bir ortak gelecek inşa etme çabasının bir parçasıdır. Tarihsel inceleme ihtiyacı. Tarihçiler ihanet olarak gösterilen olayların Arap coğrafyasındaki milliyetçi ve ayrılıkçı hareketlerin İngilizler tarafından desteklenmesiyle ortaya çıktığını belirtir. Ancak bu durum tüm Arap halklarının Osmanlı'ya karşı olduğu anlamına gelmez. Cephelerde Osmanlı ile omuz omuza savaşan yüz binlerce Arap askeri unutulmamalıdır. Sonuç, bu çıkış tarihi bir eleştiri olmasının yanı sıra yeni bir diplomasi vizyonunun da ilanıdır. Türkiye eski husumetleri değil, bölgesel işbirliğini öncelemek istediğini gösteriyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri aslında bizlere basit bir tarih dersinden daha fazlasını veriyor. Eleştirel düşünce ve milli menfaat dersi. Tarih duygusal tepkilerle değil, objektif verilerle okunmalıdır. Tek bir olaya odaklanarak yüzlerce yıllık ortak tarihi ve kaderi yok sayamayız. Günümüz Türkiye'si Arap ülkeleriyle olan bağlarını geçmişin hayaletlerinden temizlemek zorundadır. Enerji, ekonomi, güvenlik ve bölgesel istikrar gibi konularda ortak çıkarlar eski masallardan çok daha önemlidir. Erdoğan bu çıkışıyla hem siyaseten cesur bir adım atıyor hem de Türk toplumunu ezberlenmiş, sorgulanmamış ve artık işimize yaramayan bir anlatıyı rafa kaldırmaya davet ediyor. Tarih derslerimizi güncellerken bölgedeki komşularımızla olan ilişkilerimizi de ihanet mirası üzerine değil, ortak medeniyet ve çıkar zeminini inşa etmeliyiz. Evet, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, evet, sadece izleyip geçmeyin. Bu topluluğun bir parçası olun. Abone olduğunuzda sadece beni desteklemiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda size özel hazırladığım derinlemesine analizler ve özel dosyalarla donatılmış içeriklere anında ulaşma garantisi alıyorsunuz. Hemen şimdi abone olun ve farkı yaşayın.
Biz gençler unutmayın, devletlerden bir devlet değiliz. Biz milletlerden bir millet değiliz. Biz Selçuklu ve Osmanlı gibi iki büyük cihan devletinin mirasını ve tecrübesini kanında, canında, ruhunda, zihninde hala diri tutan bir milletin fertleriyiz. Diri tutan bir milletin fertleriyiz.